Burdur'dan. Burdur'dan.
Rahmetli dedem bin dokuz yüz elli beş altmışlarda bu karşıda gördüğümüz imrik kazanlarda e, odunla, odun ateşiyle birlikte bu fıçılarda soğutarak, fabrikasyon usulü değil de fıçılarda soğutarak bu kazanlarda gülleri işliyorlardı. E, oradan dolayı önceden bir birikim, bu güle olan bir e, hassaslığımızdan dolayı biz de bir fabrika kurmayı e, hedefledik ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, bu fabrikamızı buraya e, Yeşilbaşköy kasabasında inşa ettik ve seksen dokuz yılında gül kaynatmaya başladık. E, o gündür bugündür e, tabii ilk dönemlerde bayağı bir satmakta çok zorlandık ama sonra Suudi Arabistan gibi, Fransa gibi, e, hala e, Uzak Doğu'da Japonya gibi ülkelere e, ihracat yaptık, mallarımızı gönderdik. E, Allah'a şükür şu anda hiçbir sıkıntımız yok. E, ama bu sene gül fiyatlarının biraz e, düşmesinden dolayı biraz sıkıntılarımız var ama e, genelde gül çiçeği, e, gül yağı ha bu sene satılmazsa gelecek sene satılır hesabıyla e, üretime devam ediyoruz. Şu anda e, geçmiş yıllarda on bir bin euro kadar, e, on bir bin euroya kadar yükselmişti. Ama e, geçen yıl e, dört bin euroya kadar düştü. E, bu yılda üç bin beş yüz dört bin euro civarında olması bekleniyor. Valla gül, biz gülsüz olamayız. Yani e, gül ya artık bizim için bir e, hastalık gibi oldu, hobi gibi oldu. Yani ille onun kokusunu her sezon e, Mayıs ayında, Haziran ayında ille biz ne olursa olsun az veya öz bir gül kaynatmamız lazım tesisimizde. O kokuyu bir almamız lazım. Çünkü alırsak rahatlıyoruz ve gül bahçelerinde çok seviyoruz. Gülcülüğü de seviyoruz ayrıca. Yani e, biz güle aşığız.
Bu işe başlayan adımın sahibi Mehmet Ali dedemden bu yana dördüncü kuşak olarak biz devam etmekteyiz. Başımızda babam ve amcamgille beraber aynı şekilde devam etmekteyiz. Onların öğrettiği şekilde, onlardan öğrendiğimiz şekilde bu işi yapmaya çalışıyoruz. Günümüz şartlarına uydurmaya çalışıyoruz. Dedemgil çok eskiden eski kazanlarda odun ateşinde kaynatırken babamgilin geliştirmesiyle biraz daha gelişmiş kazanlarda yeni sistemle gül yağını, gül suyunu çıkarmaya çalışıyoruz bölgemizdeki.
Şu an bayrağı biz devraldık. Amcaoğlu e, Mehmet Ali Ertaş'la birlikte bu işi devam ettirmekteyiz. E, yaklaşık olarak e, yüz yüz elli dönüm arazimiz var e, gül bahçesi olarak. E, buradan yaklaşık günlük e, dört beş ton civarında gül kaynatıyoruz, gül işliyoruz. O şekilde.